Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size baklava kurabiye yapacağız. Harika bir lezzet. Şu şekilde içindeki Antep fıstığı, ceviz ve fındığın ne kadar şahane göründüğünü görüyorsunuz. Şu şekilde bir lezzet testi yapalım. Dışı çıtır, içi yumuşak olacak ve tam 8 dakikada pişiyor. Üzerindeki çikolata da ayrı bir lezzet katacak. Ve sonuç harika. Yapımına başlayalım. İlk olarak tüm malzemeleri rondodan çekelim. Burçak bisküvileri genişçe bir kabın içerisine alalım. Tabii küçük bir yardımcınız varsa işiniz daha da kolay olacaktır. Üzerine bir çorba kaşığı kadar tereyağı kullandık. Dilerseniz tamamen yağsız da yapabilirsiniz. Her iki şekilde de çok güzel oluyor. Şekeri de çok az kullandık. Yarım çay bardağından biraz fazla. Ama eğer çok şekerli seviyorsanız 1,5 çay bardağı koyabilirsiniz. 1 çay bardağı Hindistan cevizi, 1 çay bardağı ceviz, 1 fincan fındık, 2 yumurta akı. Bizim yumurta aklarımız biraz büyüktü, yumurtalarımız. Bu yüzden biraz fazla oldu. Bisküvi miktarını yumurta akının büyüklüğüne göre de ayarlayabilirsiniz. 1 fincan Antep fıstığı. Kurabiye hamuru kıvamında bir hamur elde edene kadar iyice yoğuralım. Şu şekilde. O kadar hızlı hazırlanan bir tatlı ki. Gerçekten tam 15 dakikada hazırlayabiliyorsunuz ve pişme süresi 8 dakika. Şu şekilde gül şeklinde bir kalıp kullandık biz. Dilerseniz bizim gibi kalıp da kullanabilirsiniz. Ya da direkt elinizle yuvarlayarak yuvarlak kurabiyeler elde edebilirsiniz. Hamurun tamamı bitene kadar şu şekilde hazırlayın. Artan hamurları da yuvarladık ve şu şekilde tepsimize dizdik. Tepsinin tamamını 180 derece alt üst ayarda tam 8 dakika pişirin. Bu arada bir paket yani 80 gram bitter çikolatanın üzerine de bir çorba kaşığı sıvı yağ, o da parlaklık vermesi için mikrodalgada eritin ya da benmari usulü eritebilirsiniz. Şu şekilde eritmiş olduğumuz çikolatayı karıştıralım ve Antep fıstığını da üstüne süsleyeceğimiz için kenara alalım. 8 dakika sonra çıkartmış olduğumuz kurabiyeleri 5 dakika dinlendirdik. Çikolataya batırıp üzerine Antep fıstığı dökerek servis yaptık. Şu şekilde bütün kurabiyeler bitene kadar çikolataya batıralım ve istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Biz Antep fıstığı kullandık. Siz Hindistan cevizi, fındık, ceviz de kullanabilirsiniz. Ve çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz harika bir kurabiye. Ve çocuklarınız bu lezzete bayılacak. İçindeki cevizi, Antep fıstığını görüyorsunuz. Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.